Merhaba çocuklar.
Bu karakter kaydı.
Bakın Mira, Mira ne yapıyor? Ne yaptın Mira sen?
Karakter kaydı. Ben karakter kayıyorum.
Kaysana bir daha, ne kadar güzeldi öyle. Kay bakayım. Aa, hızlı kayamıyorsun ama.
Yavaş yavaş oluyor.
Onu biraz yükseltmemiz gerekiyor sanki.
Tamam, toplasın dökerse.
Şimdi size ne yapacağız? Bakın burada ne var? Mira'nın bir sepet dolusu topu var. Ve ne var biliyor musunuz? Mira'nın kullanmadığı oyuncakları. İçinde çok sürprizler olabilir. Bence sürpriz oyuncaklarımızın olabileceği bir sepetimiz var şu an. Gizli sepet. Açalım mı onu Mira?
Evet.
Açalım bakalım içinde neler var. Ama öncesinde ne yapacağız biliyor musun? Onun içine iki tane güzel bir şey sakladım. Bulabilecek misin acaba? Ne var içinde biliyor musun? Söylemeyeceğim. Aa, buldum bir tanesini. Bir şey daha var ama. Bulacak mı bakalım Mira? Bence bulamaz. Aa, hepsini döktün ama. Buldun mu? Ne var orada? Çikolata. Mira'nın en sevdiği çikolata bakın.
Hadi bir tane daha saklı.
Mira göster bakayım bana. Evet, en sevdiği çikolatayı buldum Mira. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Mira'nın gizli sepetini açacağız. Aç bakayım Mira, sepetinde neler var. Bakalım. Oo, bir sürü oyuncak. Onu şimdi dökeceğiz. İçinde sürpriz oyuncaklar çıkacak. Değil mi Mira?
Evet.
Hadi gel. Boşalt bakayım, sen boşalt.
Tamam.
Hepsini boşalt, tamam mı? Dök hepsini, dök. Döküyor Mira, bakalım neler çıkacak. <laughs> Ne kadar çok oyuncak. Mira içinden neler çıktı göster bakayım. Tencere takımımız var. Çok güzel arabalarımız var. Baksanıza, bebeğimiz de varmış bir tane. Ama bunun bacağı kırılmış.
Olmaz.
Yazık. Onun bacağı neredeydi Mira, onu dikelim.
Olmaz öyle.
Ne kadar çok oyuncağımız varmış Mira böyle.
Ama sakızlı makine var. Sakızlı makineyi ne yapıyor?
Sakızlı makine mi?
Ha ha bak.
Bakayım. Aa evet. Hira getirmişti değil mi Mira? Ne yapalım şimdi bunları?
Hayır.
Biz bunları ne yapacağız şimdi? Hepsini ayıralım mı?
Hayır.
Evet, tencere takımlarımız nerede bakalım? Ocağımız burada.
Evet.
Ocağımızın üstüne koyacağımız tencereler nerede?
Bilmiyorum.
Bak bir tanesi burada. Bunun, bunun kapağını bul bakayım.
Evet.
Pembe bir kapağı var. Buldum ben.
Ben bunu
Başka ne vardı?
Başka ne vardı Mira? Tavamız var orada bak, mor tava. Getir onu da. Getir getir. Bak orada orada. Bebeğin yanında. Dur ben getireceğim onu, ben buldum.
Görmüyorum.
Yumurtalı tava.
Evet, başka var mı acaba?
Başka var var. Bir sürü var. Hadi bul bul Mira. En sevdiğin oyuncakları ayır bence. Bak Mira'ya bir tane toka buldum. Tak bakayım yakışacak mı sana?
Ama anne.
Bir tak bakayım yakışacak mı Mira?
Alıyorum. Bir tane daha alıyorum, bunlardan alıyorum.
Ne yapacaksın onu?
Bu, bunlardan bir tane mavi alıyorum ya.
Ha, mavisi de vardı onun. Aa, Mira neler neler buldu ya. Mira'nın ne kadar çok sevdiği şeyler var burada. Ben bir tane penguen gördüm galiba. Nerede o? Burada. Bakın ne kadar tatlı bir penguen. Aynı Mira'ya benziyor. Mira bakayım sana. Sana ne kadar çok benziyor bu. <laughs> Benziyor mu? Bence çok tatlı oldunuz. Evet, bir tane araba. Başka ne var bakayım Mira? Göster bakayım. Başka ne var öyle çok güzel dediğimiz? Bir sürü şey var. Bu kadar çok şey var ki şu an göremiyorum. Evet, bu da vardı. Bebeğimizin elbisesi çıkmış. Mira bunu giydir bence.
Ben dedim, ben dediğimi bilmiyorum ki.
Bu üşüyecek.
Bak bunu ayağı kopmamış, çok mutlu.
Değil mi? Bunun ayağı kopmamış. Ama bunun ayağı kopmuştu ya. Yazık.
Sen koparmışsın.
Ben yanlışlıkla koparmıştım.
Koparma anne.
Ne yapalım? Bunun elbisesini giydirelim mi? Üşümesin.
Olur.
Hı?
Olur anne.
Hadi giydirelim. Pembe elbisesi de burada.
Ben de...
Çok güzel bir elbisesi var. Bu daha bebek. Ona yemek de vereceğiz. Bakın burada ocağımız var.
Evet, giydim anne, giydim kaldı.
Ocağımızda da yemekler pişiyor. Bir de çok güzel kırmızı bir kamyonumuz var. Mira bunu kaydıraktan kaydırsana.
Olur.
Hadi.
Tren nerede?
Bakın burada Mira bir tane ördekli bisikletini süslemiş.
Ha, tren de buldum.
Ne kadar güzel olmuş, gördünüz mü?
Pembe araba.
Bu onun kornası. Mira buraya basınca düt düt diye ses çıkıyor, biliyor musunuz?
Dur.
Mira hadi kaydıraktan kayın bakayım.
Dur, önce pembe arabayı.
Pembe arabayı ben görmüştüm. Bak burada. Hadi bunların üçünü kaydır bakayım. En güzel hangisi kayıyor? Hadi izliyoruz seni, tamam mı? Ay yavaş yavaş kayıp düşeceksin şimdi. Bakayım Mira. Kırmızı araba geliyor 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 geliyor. Ne kadar tatlı kaydı ya. Ama düştük, takla attı bu. Pembeyi kaydır bakayım. Oo, bu çok güzel kaydı. Gel. Bir de tren vardı değil mi Mira? Aa, tren nerede? Tren burada. <laughs> Kaydıralım mı tekrar? Hadi sen de kay. En son sen kay.
Adı onun treni var. Tren.